Mümin olarak iman ettiğimiz Rabbimize karşı sorumluyuz. Kıyamet gününde perişan olmamamız için Rabbimizin emir ve nehirlerine kulak vermemiz lazımdır. Bize ne emir ediyorsa, ne nehy ediyorsa bunları yerine getirmekte çok faydamız vardır. Allahu Zülcelal insanları hak yola çağırmak için peygamberler göndermişler. Onlarla beraber kelamını göndermiş. Onun kelamına kulak verelim inşallah. Bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ. Daha güzel bir söz, bir konuşma, bir sohbet var mı ki sadece Allahu Zülcelal'e çağırmaktan başka? Nerede oturursak oturalım, Allahu Zülcelal'e mümin kardeşlerimizi çağıralım. O çağırmaktan daha güzel bir söz var mı diyor Rabbimiz. Yani o kadar seviyor ona, birbirimize nasihat etmek, emri bil maruf ve nehy'an münker söylemek de bizim çok faydamız vardır. Rabbimiz ondan bize razı oluyor onunla. Onun için o mala yani olan konuşmalardan yerine daima Allahu Zülcelal sevdiği olan şeyi yapalım inşallah. Bakmayın dünyayı böyle çok zaman olarak görüyoruz. Bir insan gözünü kapatıp açıncaya kadardır. O kadardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Abdullah'ın omuzunu tutmuş, diyor ya Abdullah, dünyada misafir gibi ol. Veyahut da bir yoldan geçerken bir ağacın altında istirahat ettiğin gibi ol. Bu şekilde bak ne kadardır? Çok az bir zamandır. Dünya böyledir. Bittiği zaman sanki hiçbir şey görmedin, ahirete gidiyoruz. Ama ahiret dünya gibi değil, ölüm yok, bir şey yok. Devamlı olarak baki bir hayattır.
Ebedil ebed baki bir hayat olduğu için orası için akıllı insan çok çalışacak. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor. El keysu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı kişi odur, kendi hesabını görecek ve ölümden sonraki hayatı için ibadet edecek buyurmuştur. Allah'ın yanında, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında akıllı kişi odur. Daima Rabbimizi razı etmek için gayret göstermek lazımdır. Böyle daima mümin kardeşlerimizi Allah'ın birliğine kavlen, fiilen, hallen devamlı olarak emri bil ma'ruf ve nehy'al münker anlattığımız zaman Allahu Zülcelal bununla bizden razı olacak inşallah. Allahu Zülcelal'i razı etmek için nefsi ıslah etmek lazımdır. Nefsi de tedricen birden onu bıktırmayalım. Ben sabahtan akşama kadar namaz kılacağım, ondan sonra oruç tutacağım, ondan sonra böyle bu şekilde Allah'ın rahmetinden daha uzak oluyor. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mümin için bir program lazımdır. Az olursa da gene menfaatlidir. Devamlı olursa, az olsa da daha Allah'ın yanında daha makbuldür. Onun için bizden geldiği kadar günlük olarak sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar Allah rızası için bir program yapmamız lazımdır kendimize. Bu şekilde yaparsak devamlı olsun. Nasıl bak yukarıdan damla damla bir kayanın üzerinde su akarsa orada bir eser bırakıyor. Ama birden bir nehri bırakırsan da bir şey menfaat olmuyor ona. Onun için yavaş yavaş bir programımız olsun, devamlı olarak Allah-u Zülcelal razı olması için <coughs> devamlı olsun bizden geldiği kadar. Nefsin ıslahı için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor cihad-ı ekber. Bak biz düşmanla harp yapıyoruz, şehit oluyoruz, ya gazi oluyoruz. Öyle olduğu halde Peygamber Aleyhisselam buyuruyor hadis-i şerifinde, nefsle uğraşmak, nefsle harp yapmak cihad-ı ekberdir. O öbür cihaddan daha Allah'ın yanında makbuldür.
Çünkü biz kendi nefsimizle hesap görürsek Allah için Allah'ın hoşuna gidiyor. Allah inşallah o zaman diyecek benim kulum zayıf olarak onu yarattığım halde benim için kendi nefsiyle hesap görüyor. Benim rızam için nefsine eziyet veriyor diyerekten o da bizim bazı eksiklerimizi affedecek inşallah. Çünkü Peygamber aleyhissalatü vesselam gene diyor, devamlı olursa ihtimal vardır o Allah'ın nefahatlarına rastlarız. Her gün 24 saat içinde bazı zamanlarda Allah'ın nefahatları vardır. Yani Allah-u Zülcelal kullarına rahmet etmek için bazı haller gönderiyor Allah-u Zülcelal. Devamlı olarak ibadet yaptığımız zaman çok kuvvetli bir ihtimalle o nefahatlara rastlarız inşallah Teala. Ama bir gün yaparsa, bir ay yapmazsak rastlaması zor olur. Onun için devamlı olarak, günlük olarak şeyler yaptığımız zaman o nefahatlara insan bir rastladı mı Allah ondan razı olur inşallah. Biz bilmiyoruz ama hangi zamandır Allah'ın nefahatı benim üzerime gelecek. Onun için bizden geldiği kadar devamlı olarak Allah'la murakabeli olalım ve günlük olarak bir programımız olsun. Allah için bir şeyler yapalım. Duha sünnetleri gibi, bazı günler oruç, müekket olan oruç sünnetleri gibi, gece namazı gibi, insanın kazası varsa kaza yaparsa, günlük verdini çekerse, bunlar hepsi zikir zamanlarıdır. Allah'la insan murakabeli oluyor. O zaman da o nefahatlar da gelirse daha daha çok kazanıyor. Hulasa ne zaman biz kusurlarımıza müttali olursak, kusurlarımızı bilirsek o zaman hidayete gelmiş olmuş oluyoruz. Evet. Çünkü bir insan Allahu Zülcelal ona hayır dilediği zaman, Ben bu kuluma hayır diyeceğim. Rahmetimle onunla muamele edeceğim. Mutlaka kendi kusurlarını Allah ona gösterecek inşallah. Onun kusurları ne varsa ona gösterecek. Çünkü Allah ona merhamet yapmak istiyor. Kusurlarını bildiği zaman o zaman onların zail olması için, o kusurları bertaraf etmek için gayret gösterecek Allah için. Allah için de yaptığı zaman Allah ondan razı olacak inşallah. Peki böyledir biliyorsunuz. İnsan neye severse onun gözü onun kusurlarına karşı kör oluyor. Bir de biz bu nefse yaramaz nefse sevdiğimiz için onun kusurlarını bilmiyoruz. Onun o kusurlarından gözümüz kör olur, görmüyor. Sevdiğimiz için. Ama onu kendimize düşman olarak bilirsek daima bu bana hile yapmak istedi. Bu taraftan hile yapmak istedi. Bu taraftan. Daima bakın, dikkat edin nasıl göreceksiniz. Öğlen yaklaştı. Abdest alacağım. Senin aklın diyor abdest al. Nefs diyor daha zaman çoktur. Yetişeceksin. Bir daha bir çay yap. Bir çay iç. Bir arkadaşla konuş. Şöyle et böyle et. Çocuk şeysi gibi seni aldatıyor. Bunlara karşı dikkatli olmamız lazım. O daima yaramazlık yapıyor. O zaman üç şeyle kendi nefsimizi ıslah etmek için üç çare vardır. O çareleri yaparsak inşallah Teala kusurlarımızı bileceğiz ve o kusurlarla daima meşgul olacağız. Birincisi, salih bir arkadaş yapman lazımdır. Salih bir arkadaş, onunla oturup kalkmak lazımdır. Birincisi budur. Dikkat edin. Kumarcının yanına giden bir şahıs, ben de birkaç kuruşun üzerinde oynayacağım diyecek. Rakı içenlerin yanına giderse ben de bir yudum içeceğim diyecek. Ve böylelikle sen kiminle oturup kalkarsan onun gibi olacaksın. Camiye geldiğin zaman bir arkadaşınla o iki rekat namaz kıldı, sen de kılacaksın. Bu böyledir. Onun için birincisi salih bir arkadaş yeryüzünde seçeceksin, onunla beraber olacaksın.
Allahu Zülcelal'e çok hamdü sena etmemiz lazımdır ki Allah bizi bu saadatların payına düşmüştür. Onlarla beraber olmak bizim için Allahu Zülcelal sevdiğinin bir alametidir inşallah. Bunun kıymetini bilelim, ölünceye kadar onlarla beraber olalım. Gavs-ı İzan ediyor Kuddise Resulullah. Ne kadar diyor ben sekerat esnadaki insanların üzerine gittim. Tarikate mensup olanlardan hep iman alameti gördüm diyor. Hep iman alameti gördüm diyor. Onlar iyi kişilerle beraber oturup kalktıkları için Allahu Zülcelal onlara merhamet ediyor. Allah için onunla beraber oluyorsun çünkü. İkincisi, ondan geldiği kadar düşmanların dilinden ona karşı gelen şeylerine kulak vermesi lazımdır. Çünkü dedim ya, bir kişi senin dostun olursa, senin kusurun olursa da senin kusurunu sana yüzüne vurmaz. Ama düşman daima murakabelidir senin üzerinde. Nerede ben bir kusuru, bunun bir kusurunu göreyim de ifşa edeceğim. Onun için onların dilindeki çıkan kelimelere dikkat etmemiz lazımdır. Onlar bizim kusurları söylerler. Onun için bazı münkürler var ya, ben onların şeylerine çok bakıyorum. Çok bakıyorum. Bazı bakıyorum iftiradır. Bazı bakıyorum sanki biraz bir pay vardır onda. Kendimizi düzeltiyoruz. Onun için bizden geldiği kadar daima iyi kişilerle beraber olmak, ikincisi de düşmanların ağzından bize gelen sözlerine dikkat edelim. Onlar ne diyorlar? Bizim kusurlarımız ne vardır? O kusurları onların dilinden öğrendiğimiz zaman onları ıslah etmek için uğraşacağız. Üçüncüsü, insanların aralarına girelim. Girelim, sen insanlardan hangi şeylerden rahatsız oluyorsan sen onları yapma. Sen bak, bu kişi böyle yapıyor, böyle yapıyor, böyle, ben bak rahatsız oluyorum. O zaman ben bunları yapmamam lazımdır.
Bir kişiye sormuşlar, senin hidayetin en kuvvetli şeyin nedir? Demiş, ben bu edebimi kötü insanlardan öğrendim. Nasıl kötü insanlardan bu edebi öğrendin? Diyor, ben baktım onlara, ne yaparlarsa hep razı olmuyordum. Hep kötü şeyler yapıyorlardı, ben de rahatsız oluyordum. O zaman dedim, ben de yaparsam başka mümin kardeşi benden rahatsız olacak. Diyerekten o insanlar yaptığı şeyleri rahatsız olduğumdan dolayı ben onları terk ettim, bu edebi onlardan öğrendim dedi. Velhasıl bunu böyle bilelim. Dünya için yaramaz olan şeyler için kim onunla meşgul olursa o yaramazdır. Dünya ehli ne ile meşgul oluyorsa onlar yaramazdır. Ahiret ehli de ne ile uğraşıyorlar onlar yaramlıdır. Onlar yararlıdır bizim için. Ahiret ehli ne yapıyorlarsa onlar bizim için yararlıdır. Dünya ehli de ne yaparlarsa onlar da insan için zararlıdır. Eğer biz yapabilirsek Allahu Zülcelal'in emir ve nehirlerine yerine getirelim, o zaman sen böyle bil, ölüm senin için şebi aruzdur. Bu dünyada la rahate fid dünya. Peygamber Aleyhisselam diyor, dünyada rahatlık yoktur. Ne kadar zenginsen, ne kadar her şeyin yerindeyse bir hastalık gelir sana veyahut da bir kişi seni rahatsız eder veyahut da evinden bakarsın bir rahatsız olur. Bakın hiçbir insan yeryüzünde rahat değildir. Dünya rahat yeri değildir demek ki. O zaman biz yapabilirsek Rabbimizi razı edelim. Ölüm o zaman bizim için şebi aruzdur. Bunu böyle bilelim. O kadar insan için amel-i salih mühimdir yani.
Allah'tan gafil olmak. Biz zayıfız. Tabi olabilir, yanlış yaparız. Fakat Allahu Zülcelal merhamet sahibidir. Tövbe edelim ona karşı. Hemen Allahu Zülcelal bize verecektir inşallah Teala.